Merhabalar, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender.
Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender.
Ee, bugün Gülay ablamızın evindeyiz. Gülay abla kim diye sorarsanız hani ilkokulda böyle sınıf anneleri olur ya. Gülay abla bizim üniversitedeki sınıf annemiz.
Sınıf annesi, Türkiye dünyanın
E, kişi başı sadece dokuz yüz elli liraya bu masaya sahip olabilirsiniz.
Evet.
Sadece kişi başı dokuz yüz elli lira verdik.
Bim'den noodle almaya geldik. altı doksan.
Çay.
Aynen.
Ajda Hanım'la beraberiz.
Ajda Hanım ben. <laughs> Bakın, bakın.
Söz yine baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine bahar.
E, şey mide kanamasından.
Aa, anladım abla ya. Allah rahmet eylesin.
Mekan cennet olsun.
Amin.
Anne.
Biraz nazik yer misiniz?
Türklerde naziklik yok.
İyi, annem seksen dört yaşında maşallah.
Ay maşallah.
Ay maşallah.
Evet.
Mert benim e, üniversite birinci sınıftan beri arkadaşım.
Tabii oğlum.
Biz e, ilk gün nasıl, tanıştık?
Nasıl tanıştık?
Evet, nasıl tanıştık?
Şimdi biz abi kayıt yaptıracağım, tamam mı? Neyse sonra burada işte sağımdaki arkadaşım elinde kağıtlarla yanıma geldi. Dedi kayıt yaptıracağım. Kayıt yeri nerede dedi. Dedim takıl peşime kanka. Ondan sonra biz Emel Hoca, ya o zaman Emel Hocam vardı bilmiyorum. Tuğçe vardı.
Tuğçe, Tuğçe, Hoca vardı.
Tuğçe'nin yanına gittik. Kaydı ettik. Sonra bir baktık Tuğçe Hoca bize dedi ki siz aynı sınıftasınız, hadi arkadaş olun. Biz öyle arkadaş olduk.
Evet, bayağı öyle dedi. Dedi ki siz de aynı sınıftasınız dedi. Hadi arkadaş olun dedi. Biz de Mert'le birbirimize baktık. Tamam dedik, çay içmeye gittik.
Tamam dedi. Sonra çay içmeye gittik abi.
Sonra metrobüsle eve dönüyorduk. Bir baktık aynı yerde oturuyoruz.
Aynı yere doğru gidiyor. İstikamete inmiyor. Ben diyorum hani şimdi inecek şimdi inecek. Yok ama.
Neden benden geliyorsun koçum sen?
Dedim kanka, sonra ben Sena'ya şey sormuştum. Ne zaman iniyorsun? Sonra daha var dedi. Dedim benim de var. Aa sonra Sena abi aa oğlum aynı yerde oturuyormuşsun falan filan. Sonra ertesi gün ben Sena'ya Instagram'da mesaj geldin mi? Gelecek misin diye mesaj atmıştım. <laughs>
Ne yazayım? Yaz, uyudun mu yaz. Sebep? Ben uyumadım da.
Mert'in e, metrobüste uyurkenki fotoğrafları çok ikonik fotoğraflardı birinci sınıftayken.
Ayakta uyuduğum.
Onları bulursam tam şuraya ortamıza koyacağım kanka.
ah, ah, Tam şu ortaya koyacağız.
Oraya koyacağım bulursam.
Küçük influencer ya, artık vlog çekmeye falan başladı.
Evet. Ve artık biz son sınıftayız. Yani dört yılımız bitti.
Bitirme bitirme projesinde güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. İnşallah. Öyle. Şimdi kahvaltımızı da yaptık Gülay Home'da.
Evet. Şimdi çayımızı içiyoruz.
Çayımızı içiyoruz.
burada.
Öyle.
Kolum ağrıdı Mert. Biraz sen tut.
Tamam.
Beyza gelip kendisini tanıtacak.
Evet şöyle.
Öyle tutma lan. Diğer elini tutsana kanka.
Kanka elimde bu var. Merhaba.
Biz, biz kendimizi tanıttık.
Evet, tanı. Tanıt kendini bakalım, evet.
Ben Beyza Bıçakçıoğlu Erzurumluyum.
<laughs> E, e.
<laughs> Sena'nın en yakın arkadaşıyım. Tekrardan tanıtayım. Bilmiyorsanız da ilk bunu izlediyse karnım çekmiyor. İki kat gözüküyorum. Normalde böyle değilim, yemek yediğim için daha zayıfım yani. Şey yapmayın. Çok aşağı. <laughs> Öyle. Bugün Gülay abladayız bugün.
Çay var yalnız, yanacaksın.
Sigara içiyorlar, video çekiyorlar diye yanlarına geldim ama gideceğim şimdi.
Evet, Gülay Home'a geldik bugün. Öyle. Öyle bye.
Bye.
Aslan kardeşim kendisine çay koyuyor.
Merhabalar. Saçlarım nasıl olmuş bu arada? Bak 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 ikinci delik bak bak.
Wow yani wow.
İbne, ibne yolunda ilerliyor.
Oo, oo, kardeşim gay olmuş.
Sen şey misin? Ney? Gay. Yok abi, erkeğim ben.
Teşekkür ederim.
Mert, tekstil ve moda tasarım için büyük bir adımdı. Senin için küçük ama <laughs> tekstil ve moda tasarım için büyük bir adımdı.
Kulağımızdan ver, götümüzden veremedik, kulağımızdan verdik kardeşim.
Aslan kardeşim.
Ya.
Kahvemiz burada. Kahve sert. Kahve sert.
Sena'ya isteme provasındayız. Orta şekerli.
Kahvesi midir peki?
Aa, burada mı?
Kahve sert. Evet.
Sena'nın isteme provası.
Evet arkadaşlar, bugün Gülay ablanın evinde kahvesi yapıyoruz.
İsteme kahvesi. Ay isteme kahvesi.
Doğru, isteme kahvesi. Şimdi orta şekerliyse, bu da küçük olduğu için dört tane atsak üç kişiye yeterli diye düşünüyorum. Hiçbir fikrim yok ama sadece öyle düşünüyorum.
Düşünüyor.
Hiçbir şeyden anlamadığım bir şeyi yapmaya çalışıyorum. Bu ne demek biliyor musunuz?
Bildirim düşmedi. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Bu kız çok yetenekli.
Şimdi oluyor mu?
Evet. Bu kız çok yetenekli.
Buradan çıkacağım ama ne?
Boşanmak çok zor bir şeydir yani.
Hala bak pandemide biz çalışmadık. Cansu çalışmadı.
Boşanmak evlenmekten daha pahalı bir şey bu arada.
Benim annem de buranın kirasını.
Çok şükür yarabbim.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
Şimdi size okulumuzun ve sınıfımızın nadide çiftini göstereceğim. Bir saniye bekleyin.
Ezgi düzgün durur musun? Gerçekten YouTube.
Ne kadar süredir berabersiniz?
Sağ söylesin hadi.
Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. on iki yıl dokuz ay olmuş.
Ha üç sene değişti. Şubat'ta üç olacak.
Tam üç seneymiş.
Biz Aralık'ta konuşmaya başladık.
Tam konuştuğumuz an sevgili miydik?
Olsun ama sonuçta konuşmaya başlamışız değil mi? Yani ben yorum yapmıyorum.
Şimdi sen konuştuğun kişiyle sevgili mi oluyorsun bir anda?
Tamam. Sen benimle boş mu konuştun?
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Nasıl var ya?
Ben sana bir şey demiyorum. Neyse tamam.
Tamam Ocak diyelim. Tamam. Seni kırmayacağım. Evet ben seni oyaladım.
Tamam. Evet beni oyaladın.
Hadi o, anlat.
Ne anlatacağım ya?
Nasıl oyaladığımı anlat.
Modumu kaçırdın. Yok ben anlatmak istemiyorum.
Hem sevgililer günü hem de sevgili olduğumuz günü denk getirdim.
Evet on dört Şubat'ı bekletti bana.
Kral.
on dört Şubat'ı beklettim evet.
Kral.
Bir ay.
on dört Şubat'ı gerçekten bekletti bana ya.
Tarihi unutmamak için, tarihi unutmamak için on dört Şubat'ı bekletmiş.
Evet. Yo tarihi unutulmaz ama ya bir senede beş tane hediye.
Aradan çıksın diye işte.
Aynen aradan çıksın diye. Neymiş efendim
Evet, bu nasıl bir düşünce
Her şeye
sevgililer günü.
ya?
üşenemez bir insan.
Gerçekten ya. Şaka gibi saçma.
Ama yani normal zamanlarda da hediye alabilecek bir potansiyelim var. Ama potansiyelim var.
Sadece potansiyel.
Ben yapmıyorum ama potansiyelim var. Evet, ben seni tebrik ederim.
Şunu anlıyorum, çok hayal kırıklığın var.
Var.
Çok canını yakan, bizim e, gerçekten sırtından vurulmalar var bunun içerisinde.
Yakan. Aynen.
E, ve artık bunlar da içinden taşmış.
Taştı.
Evet, bunlar
Evet, sonunda otobüse bindik amına.
Baba geldi, baba geldi.
Baba geldi ya. üç yüz üç geldi, baba geldi.
Geldi. Baba geldi, baba. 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 Fotoğrafı göster.
Terörist kaçkını amına koyayım.
Peki bak benimki turuncu saçlı halim.
Kanka bir de benim bunlar nasıl biliyor musun? Benim normal e, vesikalık fotoğrafımı kabul etmedi orospu çocukları.
Bir sonraki durak Tabya.
Bunu fotoğrafı böyle S S alıp oyunu kaydetmiştim. Bak bunu kabul ettiler.
Allah seni kahretmesin ya.
Çok. Şimdi beş yüz kilometre yol gideceğiz arkadaşlar.
Evet kaldı kaldı üç yüz kilometre.
Hadi bana müsaade. Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim yeğen.
Aha.
Ben köyümü seviyorum.
Sen git İspanyaları gör. Bir hafta sonra Türkiye'ye gel. Amına koyayım. Şimdi o üç yüz üçe bin amına koyayım.
Türkiye'de neresi kanka? Türkiye'de neresi kanka? Büyükçekmece.
Büyükçekmece sahili. Ah ah dünya.
İspanyalardan gel. Büyükçekmece'de mahsur kalamam. Yazık lan.
Yazık.
Yazık lan sana da yazık. Hadi ben görmedim öyle yerleri de. Sana yazık.
Oğlum hiçbir şey alamadım. Param kalmadı amına koyayım. Hiçbir şey alamadım. Vallahi.
Malsın. Malsın kanka. Beyza bana Antep'ten şal getirdi, eşarp getirdi.
Şey ha şey almış. Terörist şapkası.
Tamam, vlogumuzu burada kapatıyoruz arkadaşlar. Biraz daha çok
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M Fortnite.